Afyon Güç Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Melih Yurter'in başarı öyküsüyle devam ediyor. Hep birlikte izliyoruz.
Afyon'da üretim merkezi olan, Türkiye'de organik gübre alanındaki en büyük yatırıma sahip, sekiz bin yedi yüz metrekare kapalı, elli beş bin metrekare açık alana sahip olan fabrika, günde üç yüz ton gübre işleme kapasitesine sahiptir.
Afyon Güç Birliği ortaklığının kurulmasının ana gayesi, Afyon önemli bir yumurta tavukçuluğu merkezi bilindiği üzere ve yurdumuzda bulunan yumurta üretiminin yüzde yirmi dördünü tek başına ortaya çıkartan bir bölge. Bu bölgede yaşanan önemli olumsuzluklardan bir tanesi de yumurta tavuğu çiftliklerinde ortaya çıkan gübre. iki bin bir yılında zamanın valisi Sayın Ahmet Özyurt'un yaşanan bu olumsuzlukların bertaraf edilmesi adına bizlerden bir çalışma yapması, yapmak istemesi ve bunun akabinde de başlattığımız çalışmada özellikle Avrupa'da ve Uzak Doğu'da yumurta tavuğunun işlenerek doğal gübre olarak tarım sektöründe kullanıldığı yönünde bilgilere ulaştık ve bu bilgiler ışığında nasıl bir üretim yapılabileceği, uygulanacak olan teknoloji ve ortaya çıkacak olan ürünün kullanımı noktasındaki çalışmaları tamamladıktan sonra ilimizin önde gelen tavuk işletmelerinin sahiplerini davet ettik ve bir araya gelerek iki bin iki yılında Afyon Güç Birliği Tavuk Hayvancılık ve Gübre Sanayi Limited Şirketi'ni kurduk. iki bin iki yılında bu işletmeyi kurduktan sonra tamamıyla öz sermayemizle yaklaşık iki buçuk milyon dolarlık bir yatırım yapmak suretiyle toplanan tavuk gübrelerinin tamamıyla doğal ortamda, ki bu doğal ortamda biz güneş enerjisinden direkt olarak faydalanıyoruz. Fermentasyonu tamamlamasını sağlıyoruz. Fermentasyonu tamamlanmış olan ürün de tarım sektöründe rahatlıkla gübreleme araçlarıyla tarlaya serpilebilmesine imkan tanıyacak bir şekilde üretilerek, peletlenmiş olarak yirmi beş ve elli kiloluk paketlerde tarımın ihtiyacını sunuyoruz. Ana kuruluş gayemiz bu. iki bin beş yılında biz üretime başladık. O günden bugüne bu üretimimiz devam etmekte.
Ana misyonu, tarım ve organik tarım alanında kaliteden ödün vermeyen ve ürün kalitesini artırıcı, maliyet düşürücü çözümler sunmak, ana vizyonuysa tarım ve organik tarım alanlarında her türlü ihtiyaca cevap verebilecek çevre bilincini bünyesinde pekiştirmiş, kalite ve üstün hizmet anlayışıyla fark oluşturan lider bir kuruluş olmak olduğunu her fırsatta bildirmektedir.
Ülkemizde yapılan tarımda son yirmi beş otuz yıllık dönemde yoğun bir kimyasal gübre kullanımı söz konusu. Kimi yerlerde bu kimyasal gübrelerin kullanımında da uygulanması gereken tekniklerin dışına çıkartılarak fazlasıyla veya gereksiz veya farklı gübreler kullanılmakta. Bu gübrelerin de ortaya çıkarmış olduğu olumsuzluklardan bir tanesi topraktaki organik madde miktarının azalmasına sebebiyet vermekte. Zaten bununla ilgili olarak farklı bölgelerde farklı ürünlerin üretilmesinde yaşanan olumsuzlukları incelediğimizde ana sonucun yanlış gübreleme ve az organik maddenin kalmasından, yani toprağın yaşayabilmesi için ihtiyaç duyduğu bakterilerin artık yaşamadığını gördüğünü, oluştuğunu görüyoruz. İşte bu problemi ortadan kaldırmak için bu üretmiş olduğumuz ürün organik madde oranı oldukça yüksek olduğu için hem toprakta bir iyileştirme, toprağın içerisinde bulunması gereken canlı bakteri sayısını artırma, hem de ekilmiş olan ürünün ihtiyacı olan azotun doğal bir şekilde sağlanmasına imkan tanıyan bir ürün. Üstelik yerli bir ürün, üstelik ucuz bir ürün. E, bu ürünün kullanımı birçok farklı ürünlerde değerlendirildi, tarım ürünlerinde değerlendirildi. Bugüne kadar hiçbir olumsuzluk yaşanmadı. Bir taraftan seracılık, bir taraftan sulamalı tarımda, gerekse e, susuz tarımda bunlar uygulaması yapıldı ve her uygulamadan da son derece güzel sonuçlar elde edildi.
Üstün ürün kalitesi ve özellikleri, yüksek organik madde içeriğiyle BioPlus, toprağa hayat katar. BioPlus'ı jenerik organik gübrelerden ayıran, bitkiler açısından hayati önem taşıyan yüksek organik madde içeriği ve bileşenleridir.
Afyonkarahisar turumuzun sonunda Dazkırı Kaymakamı Sayın Metin Demirel'e ve Mesut Öner'e teşekkür